Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle özellikle battaniyeler, yelekler, bir de torşallar ve çantalar için ideal bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle beyaz iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi önce modelimi zincirle başlayacağım. Ben bu arada zincirlerimi çekerken küçük bir hatırlatma yapayım sevgili takipçilerim, değerli dostlar. Eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir video, yeni bir model yüklüyorum. Yüklediğim modellerden aniden haberdar olursunuz sevgili hanımlar. Lütfen beğeni ve yorum da yapmayı unutmayın. Şimdi hemen şöyle model anlatımı için zincirlerimi çektim. İpimi doladım. Şimdi bir değil bakın hemen ikinci zincire batıyorum. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. İkinci zincire batarak tek seferde kapattım. Hemen şöyle zincire batıyorum ve tek seferde kapattım. Zincire batıyorum bakın. Sık iğne gibi iğnemi ipimi aldım ve ilmeklerin içinden geçirdim. Hemen şöyle bakın yalancı trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum ve tek seferde çektim. Bu şekilde yaptım. Zincirlere tek tek batarak hiç zincir boşluğu bırakmadan. Evet. Şimdi ben bu yaptığım zincirlerin tek tek şöyle yalancı trabzan yaparak sık iğneden biraz daha büyük geliyor. Daha güzel oluyor. Özellikle böyle tür modellere bu lastik model çok güzel uyumlu oluyor. Hemen şöyle zincirlerimi sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet. Hemen sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum ve hemen bu şekilde bu sırada sık iğne yapıyorum. Şimdi yaptım bakın. Trabzanların tepesine bu şekilde bu sefer sık iğne bakın. İp atmadan batırıp tek seferde çıkartıyorum. İp atmadan bakın. Evet. Bu sıramı da bu şekilde sık iğne ile tamamlayacağım.
Hemen şöyle hızlıca sık iğnemi sıramı da tamamlayayım hanımlar. Hemen sık iğne sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle sık iğne sıramı da tamamladım. Bir önce şöyle bir tane sık iğne yaptım. 4 zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimi üzerine aldım. Bakın hemen şu sık iğne sırasına değil bir alt sıraya batıyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle tek seferde kapattım. Pardon, 2 defa doluyorum. Bakın şu değil, bu alt sıraya 1, 2, hemen diğerine bakın. Şöyle alt kısmına, üstte değil alt kısmına batıyorum. 2 defa doluyorum. Hemen 1, 2, böyle tek seferde çıkartıyoruz. Bakın şu sık iğnenin tepesine değil, şöyle alt kısmına bak. Bakın şuraya değil, buraya. 2 ve tek seferde kapatıyorum. 1, 2. Evet. Evet. Şöyle 1 ve 2 tek seferde kapatıyorum. 1, 2, bakın şöyle. 1, 2 tek seferde kapatıyorum. Şöyle dediğim gibi üstte değil, şöyle alt kısmına yapıyorum. Bakın burası şöyle kabartmalı, dolu dolu bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Özellikle etoş şallar ve bebek battaniyeleri için ideal bir model. Bir de çantalar içinde güzel, hoş şöyle çantalı iplerle. Evet. Bu şekilde hemen hızlıca şöyle sıramı tamamlıyorum. Evet. Şimdi hemen hızlıca hanımlar şöyle sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi sıra sonuna burada da şöyle Evet, sıra sonunda bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen önce buraya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Pardon, 2 zincirimi çekeceğim. Evet. Şimdi tekrar bakın. Bu sıramı da aynı şekilde bu şekilde ipimi doluyorum ve tek seferde kapatıyorum. Şimdi bu üçüncü sıram oldu. Bakın şurası böyle dolu dolu şöyle kabartmalı bir görünüm olacak. İpimi doluyorum. Şimdi yaptım. Fıstıkların tepesine tek tek yalancı trabzan yaparak modelimi ilerletiyorum. Evet, bu şekilde hemen bu sıramı da şöyle sıra sonuna götürüp tamamlıyorum. Evet. Hemen hızlıca modelimi tamamlıyorum. Zincirin içine de batarak bu şekilde bakın. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Bir değil ikinciye batıyorum. Pardon. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Önce sık iğne yapıyorum. Ve şimdi tek tek şöyle yaptım. Yalancı trabzanların tepesine de bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne daha geçiyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir sıra yalancı trabzan, bir sırada sık iğne yapıyorum. Hemen bu sık iğne sıramı da tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi hemen bir zincirimi çekiyorum. Önce şöyle sık iğnemi yaparak 3 zincir çekiyorum ve tekrar bakın. Şu üstte değil, hemen bu alttakine batıyorum. 1 ve 2. Bakın sık iğneye değil, şöyle alt kısmına geliyorum. Ve hemen şöyle tek seferde kapatıyorum. Evet. Bundan sonra model bu şekilde kendini tekrarlıyor. İsterseniz iki renkli de yapabilirsiniz. Evet.
Çok kolay ve çok güzel, hoş bir model. Bakın hemen bir alt kısmına batıyorum. Çabuk ilerleyen evet. Şimdi sıramı da bu şekilde tamamlıyorum ve artık bundan sonra model kendini tekrarlıyor. Bakın şöyle her iki tarafta da kabartmalı bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Hemen sizler için de şöyle geniş bir parça hazırlamıştım. Bakın bu şekilde şöyle kabartmalı. Dediğim gibi bakın her iki tarafta da bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.